Burada herkes futbolcu olmayacak değil mi? Burada kimler mühendis olacak? Futbolla beraber iyi arkadaşlıklar kuruyorsunuz. Futbolun size kazandırdığı top oynamanın dışında birçok şey var. Bunların en önemlisi iyi arkadaşlıklar, disiplin, saygılı olmayı öğreniyorsunuz. Paylaşmayı öğreniyorsunuz. Bir takım oluyorsunuz değil mi? Ekip. Dolayısıyla hepiniz birbirinizi tamamlıyorsunuz. Daha fazla sosyal yaşam alanı oluşturacağız. Dönüşümle ilgili ciddi adımlar atacağız. Sporla evet kalkalım. Mavi. Mavi. En büyük. Evet, hepinizi tebrik ediyorum. Başarılar diliyorum. Burada büyük bir enerji gördüm. Ben her birinizi yürekten kutluyorum. Ben inanıyorum ki gelecekte çok güzel işler çıkaracaksınız. Çok iyi futbolcular olacaksınız.